Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mümin olarak doğmak, mümin olarak yaşamak, mümin olarak emaneti sahibine teslim etmek bir insanın en önemli vazifesidir. Hele bizim gibi Müslüman ana babadan dünyaya gelmiş, Müslüman topraklarda var olmuş, ezanı duyan, camiyi gören ve selamı duyan, bütün Müslümanlarla beraber olma şerefine nail olmuş bizler için ise bu bambaşka bir şükür vesilesidir. Tabii ki en önemlisi Müslüman olarak doğduktan sonra Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak vefat etmektir. Ayağımızın kaymamasını, imandan sapmamasını istemek, bunun için çabalamak ve Rabbimize de bu noktada dua etmek bizim en önemli vazifemizdir. Hepimiz bir gün göçeceğiz, öleceğiz, son nefesimizi vereceğiz. Önemli olan o anda Allah'ı unutmadan, kitabı unutmadan, kelime-i tevhidi unutmadan, peygamberini unutmadan ruhu teslim etmektir. Otobüste ölmek, yatakta ölmek, savaşta ölmek ama ölmek. Sonuçta iman üzere ölmek bir müminin en önemli vazifesi ve en önemli arzusu olmalıdır. Hicretin 4. yılı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10 tane baba yiğit sahabiyi Medine civarında İslamiyet'le tanışmak isteyen, İslamiyet'i öğrenmek isteyen kabilelere öğretici olarak göndermek istedi. Onlar yola çıktılar ve Reci kuyuları adı verilen yerde 100 tane okçu savaşçının suikastına maruz kaldılar. O 10 sahabiden 8'i şehit oldu. Zeyd bin Desine ve Hubeyb bin Adi ise esir düştü. Esir pazarında Mekkelilere satıldılar. Mekkeliler onlardan Bedir'deki intikamlarını almak için idamlarına karar verdiler. Mekke'nin sıcağında esir olarak bağladıkları Hubeyb'in elinde bir gün üzüm salkımı gördüler. Üzüm mevsimi değildi oysa ki ama bundan dahi etkilenmediler, şaştılar, kaldılar ama imanla şereflenmediler. Zeyd ile Hubeyb'e dediler ki, gelin dediler, dininizden dönün, sizi serbest bırakalım. Ama onlar asla imanlarından taviz vermediler. İki şehit adayı idamlarından önce iki rekat namaz kıldılar. Müşriklerin lideri Ebu Sufyan, Dar ağacının altındaki Zeyd'e yaklaştı. Dedi ki, Allah aşkına Zeyd, şimdi sen çoluk çocuğunun yanında olsaydın, senin yerinde Muhammed burada bulunsaydı, seni idam edeceğimize onu öldürseydik ne iyi olurdu değil mi? Zeyd bin Desine iman zevkinden yoksun bu adama hayretle ve acıyarak baktı ve dedi ki, sen ne diyorsun dedi. Muhammed Aleyhisselam'ın burada olması şöyle dursun, onun şu anda bulunduğu yerde ayağına diken dahi batmasına gönlüm razı olmaz. Ebu Sufyan hayretten dona kaldı ve dedi ki, ben dünyada Muhammed'in arkadaşlarının onu sevdiği kadar birbirini seven hiç kimse görmedim. Sonra kalkıp Hubeyb'in yanına gitti. Ona da aynı şeyleri söyledi. Senin yerinde Muhammed olsaydı daha iyi olmaz mıydı diye. İmanını yokladı. O da dedi ki, bırak onun benim yerimde olmasını, bulunduğu yerde ayağına diken dahi batmasını istemem diye sitayişle cevap verdi. Hubeyb'i çarmıha gerer gibi kuru bir ağaca bağlamışlardı. Ondan intikam almak isteyenlerin mızraklarını sıkı sıkı kavrarken Hubeyb'in ağzından şu muazzam ifadeler döküldü. Müslüman olarak öldükten sonra ölüm şeklinin ne önemi var? Evet kıymetli kardeşler, Müslüman olarak öldükten sonra ölüm şeklinin ne önemi var? Allah, Allah diyerek öldükten sonra, eşhedü en la ilahe illallah diye ruhu teslim ettikten sonra ölüm şeklinin ne önemi var? Ha yatakta ölmüşsün, ha şurada ölmüşsün, ha burada ölmüşsün. Önemli olan Allah, Allah diyerek emaneti teslim etmek. Bunun için hayatımızda Allah'ı unutmadan, imanı unutmadan, kelime-i şehadete uygun, kelime-i tevhide uygun yaşamaktan başka çaremiz yok. Onun için imanımıza sarılacağız, peygamberimize sarılacağız, kitabımıza sarılacağız. Ne mutlu emaneti İslam olarak, mümin olarak teslim edenlere. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.